Yeryüzünde Allah'ın takdir ettiği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in takdir ettiği mesleklerin en başında gelen bir meslektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, insanların en hayırlısı insanlara hayrı öğretendir buyuruyor. Ne hayırdır acaba? Muhakkak Kur'an öğrenmek bir hayırdır. Kur'an'ın muhtevasını öğrenmek bir hayırdır. Fıkıh öğrenmek bir hayırdır. Hadisi öğrenmek bir hayırdır. Kur'an dediğimiz şey nereden geliyor? Hiç tereddütsüz hemen deriz ki Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından geliyor. Allah konuştuğu için insanlarla insanların hayatını tanzim etmek üzere konuşuyor. Peygamberleri vasıtasıyla konuşuyor. Kur'an bir Allah konuşmasıdır. Sizin konuşmanız gibi. Bir insan Kur'an okuyup da ben Allah'la konuştum diye yemin etse, fukaha diyor ki fakihler, fıkıh kitaplarını yazanlar, bir insan yemin etse dese ki Kur'an okuduğu zaman vallahi ben Allah'la konuştum, yemininde yalancı sayılmaz bu insan. Konuşmuştur çünkü Allah'ın kelamını virdi zeban etti, tekrar etti onu. Şimdi bu Allah'ın kelamıdır. Kur'an Allah'ın kelamı, Allah'ın kelam sıfatından gelmiş, Allah'ın ilmine dayanıyorsa şayet, şu kainat kitabı dediğimiz, diğer bir adıyla şeriat-ı fıtriye dediğimiz, diğer bir adıyla ayat-ı tekviniye dediğimiz, fiziğe, kimyaya, matematiğe, hendeseye, biyolojiyi esas teşkil eden bir laboratuvar gibi işleyen şu kainat kitabı kimin kitabıdır acaba? Bir başkası mı yazdı onu? Bu da Allah'ın kitabı. Onu da Allah ilim pergeliyle yine planlamış, kudret iradesiyle yazmış, meşiyetiyle ortaya koymuştur. Yani o da Allah'ın sıfatlarından gelmektedir. Şimdi bu iki kitabın arasından fark yoktur. Bize göre bu iki kitabın okunması, bu iki kitabın ikisinin de emirlerine uyulması bir sorumluluktur. Ve çağın insanının verdiği hüküm fetva şudur bu mevzuda. Allah'ın iki çeşit kitabı vardır. Biri fiziğe, kimyaya, matematiğe, hendeseye, biyolojiye, tıbba esas teşkil eden, onların laboratuvarı gibi işleyen şu kainat kitabı Ayat-ı Tekviniye Mecmuası. Bu sözlerimi anlıyorsunuz değil mi? Bazılarını eski şeyle, adı o çünkü onun. Kullandıktan sonra izah ediyorum, anlıyorsunuzdur. Diğer kitapta Allah'ın kelam sıfatından, konuşma sıfatından gelen Kur'an-ı Kerim'dir. Nitekim daha evvel Tevrat'tı, daha sonra İncil'di, Zebur'du, Suhuflardı. Allah'ın iki çeşit kitabı vardır. Bu iki kitaba da mükellefler, sorumlular uyma mecburiyetindedirler. Bu kitaplardan Kur'an-ı Kerim'e uyanlar inşallah dünyada da ahirette de mükafat görürler. Fakat Kur'an'a uymanın büyük ölçüde mükafatı ahirette verilir. Gayet az nispette mükafatı dünyada verilir ve gayet az nispette uyulmazsa cezası dünyada verilir. Uyulmadığı zaman büyük ölçüde cezası ahirette verilir. Arz edebildim mi düşüncemi? Bakın. Kur'an kitabı kainat kitabından bu noktada biraz ayrılıyor. Kainat kitabına uymamanın cezası büyük ölçüde dünyada verilir.
Çok az nispetle ahirette verilir. Uymanın mükafatı büyük ölçüde dünyada verilir. Cezası da az ölçüde ahirette verilir. Şimdi bu kainat kitabına uyanlar, sizin kafir dediğiniz insanlarsa Allah onların mükafatını veriyor. Yani eşya ve hadiseleri hallac ediyorlarsa, didik didik edip içine giriyorlarsa, varlığın koridorlarıyla insan mahiyeti arasında köprüler kuruyorlarsa, bir yönüyle Kur'an'ı fiilen varlığın nabzında duyuyorlarsa şayet, Allah onları mükafatlandıracak. Allah'ın adilane kanunları bunlar. Müslümanlar ne olacak? Kainat kitabını anlamadığından, hallac etmediklerinden dolayı ceza görecekler. Böyleyse bakın şimdi geriye dönelim. Allah Resulü buyuruyor ki, insanların en hayırlısı insanlara hayrı talim edendir. Bizim hayır anlayışımıza göre Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle tıpkı Kur'an-ı Kerim'in elif be cüzü gibi kainat kitabını okuma öğrenmenin arasında fark yoktur yani. O iki kitap da Allah tarafından yazılmış, tespit edilmiş, dizayn edilmişse şayet ikisine karşı saygı da Allah'a karşı saygıdır. Ve ikisine karşı alakasız kalmak da Allah'a karşı saygısızlıktır, terbiyesizliktir. Arz edebiliyor muyum? Şimdi bu zaviyeden bakınca bizim takva tarifimiz bile çok engindir. Müttaki, farzları yerine getirip haramlardan kaçınmanın yanı başında kainat kitabının prensiplerine riayet eden insandır. Siz farzları yapıp haramlardan kaçınabilirsiniz, bir ölçüde müttaki olursunuz, cennete de girebilirsiniz. Fakat tam müttaki olamazsınız, kainat kitabının kanunlarına riayet etmediğinizden dolayı. Ve günümüzde bu çok önem kazanmıştır. Nasıl önem kazanmıştır? Bakın, Müslümanlar raci zararlar olmaya başlamıştır bunun. Şimdi bir dönemde siz eşya ve hadiselere hallac etme ihmal etmişsiniz. El alem gelmiş bir rönesans gerçekleştirmiş. Hem de sizden sonra, sizin kriterlerinizi değerlendirerek. Arkasından gelmiş bir sanayi inkılabı gerçekleştirmiş. Siz hala eski dönemlerde ortaya koyduğunuz zaferin sarhoşluğuyla yaşıyorsunuz. Arkadan gelmiş bir teknoloji inkılabı gerçekleştirmiş. Bir ilim inkılabı gerçekleştirmeye çalışıyor. Siz bunları hep arkadan seyretmişsiniz. Bütün bunları kainatın nabzını tutarak, kainatın kalbini dinleyerek gerçekleştirmiş. Ve dolayısıyla da o bunların mükafatını alıyor. Bu arada siz ne olmuşsunuz? Tabii kaymış aşağıya düşmüşsünüz. Şimdi o adam size yukarıdan bakıyor. Siz onların kapılarına mark için, dolar için dökülmüşsünüz. İşçilik yapıyorsunuz. Karnınızı doyurmak için çalışıyorsunuz. Ve siz Müslümansınız. Size nasıl bakar o insan? Sizin kapınızda çalıştırdığınız aşçıya baktığınız gibi bakar. Caddenizi süpüren insana baktığınız gibi bakar. Bir yerde tünemiş kafasını çeken bir adama baktığı gibi bakar. Sefalet içinde kıvranıp iki büklüm gezen adama baktığınız gibi bakar. Hiç kimse kapısının önünde çalıştırdığı hizmetkarın elindeki mesajı almayı düşünmez. Siz rica ederim düşünür müsünüz?
Hizmetçiniz gelsin desin ki beyim, paşam, kaymakamım, valim, sayın parlamenterim, sayın büyüğüm, sayın devlet başkanım, taksinizi kullanan, sizin aklınız ermiyor, şöyle bir mesele var, gelin alın bunu da bu meseleye aklınız ersin dese nasıl karşılarsınız bunu? Demek ki bakın bir noktada kaybetme esasen sizin elinizde değerler üstü değerlere sahip olan bir cevher hazinesine karşı bir bakış zaviyesi meydana, açısı meydana getiriyor. Ve siz kendi değerlerinizi tahkir ettiriyorsunuz. Arz edebiliyor muyum? Eğer siz o üstünlüğünüzü korusaydınız, devletler muvazenesinde yeriniz olsaydı bugün, Kur'an'ı temsil ederken, Hz. Muhammed'in mesajını götürürken kendinize baktıracak bir konumda olsaydınız, o zaman onu sunabilecektiniz. Demek ki bir yönüyle kainat kitabını çok iyi okuma, Kur'an'ın çok iyi okunmasına tesir ediyor. Onun neticesi Kur'an adına dezavantaj şeyler doğuruyor. Öyleyse takvanın kainat kitabının da okunması şeklinde algılanması yeni ifadesiyle Kur'an'ın çok iyi anlaşılması adına çok önemlidir. Ve biz bu meseleyi böyle beş başı mamur, mükemmeliyet içinde tam entegre anlayacağımız, yaşayacağımız ana kadar da bu sefaletten, bu perişaniyetten, bu derbederlikten kurtulamayacağız. Arz edebildim mi? Geleceğin fikir işçileri muallimlerdir. Geleceğin büyük umranının, şimdi uygarlık diyorlar umrana, uygarlığının büyük mimarları, düşünce insanları muallimlerdir. Onlar kuracaklar. Ve o kadar çok başkalarını büyük, kendinizde küçük görmeyin. Bu sistemli çalışırsak, dişimizi sıkarsak, Mehmet Akif'in bir yerde ifade ettiği gibi bir hamlede, bir nefhada Allah'ın inayetiyle elde edilebilecek bir şeydir. Japonlar 2. Cihan Harbi'nde, sizin hiçbiriniz o dönemi idrak etmediniz. Ben de Elif Be diyen bir çocuktum yani. Çünkü 45'li yıllarda. 7-8 yaşında bir çocuktum. O dönemde yerle bir edildiler. Japonların yerle bir edilmesi bizim yerle yarı edilmemizden tam 25 sene sonra oluyor. Yani biz onlar kadar tam yerle bir edilmedik Birinci Cihan Harbi'nde. Yine bir milletimiz, bir ordumuz, bir askerimiz, bir kumandan tayfamız vardı ki onunla bir istiklal mücadelesi destanı gerçekleştirdik. Öyle mi değil mi? Mücahit ve mücadil bir millet vardı. Bu millet 7 cephede silah milah bitmiş, 100 seneden beri harp ediyordu. Yine 7 cephede 7 düvele karşı savaştı Allah'ın inayetiyle. Ve bitmedik yani. Ve müstakil bir de belli bir ölçüde müstakil bir devlet haline geldik. Fakat Amerikalılar tamamen işgal ettiler Japonya'yı. İlk hamlede 80 bin insan öldü. Hiroşima'da, Nagasaki'de. Daha sonra da radyoaktif tesirle dünya kadar insan, dünya kadar sakat insan oldu.
Ve uzun zaman Japonlar harp sanayi geliştiremediler. Diğer şeylerde de sınır vardı. Almanlar da aynı darbeyi yemişlerdi. Belki 50'lerden sonra onlara yeni bazı şeyler yapma fırsatı verildi. Ve 25 senede bir hamlede bir nefade Avrupa'yı çoktan geçtiler onlar. Şimdi Amerikalılar bazı feza projelerini onlarla müşterek gerçekleştiriyorlar. Denebilir ki dünyanın zengin devletlerinden. Hatta dün yerle bir edilen ülkelerden bir tanesi 50'den sonra Kore, Güney Kore, Kuzey Kore. Onlar bile bugün bizden çok ileri Avrupa ile yarış yapabilecek ve bütün Afrika ülkelerinde eşyalarını dampik yapıp zengin olan dünyanın zengin ülkelerinden. O meseleyi çok o kadar uzak Kaf Dağı'nın ardında görmeyin bence. Zannediyorum dişimizi sıkarsak Allah'ın inayet ve keremiyle 5-10 senelik bir meseledir. Ülkemiz 5-10 sene sonra iyi çalışılır ve şu bizi iftiraka çekip dağınıklık içinde, perişaniyet içinde boğmak isteyenler inşallah emellerinde muvaffak olmazlar. Allah onlara fırsat vermezse ülkemiz istenilen noktaya ulaşacaktır.